Sevgili gençler, yeni bir video ile daha beraberiz. Geçen videomuzda Basit Makineler 25. testi çözmüştük. Şimdi bu videomuzda da Basit Makineler 26. testten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Şekildeki konik dişli sistemde K ve L dişlerin diş sayıları sırasıyla 15 ve 3'tür. K dişlisi okla gösterilen yönde iki kez döndürüldüğünde L dişlisi hangi yönde kaç kez döner? Şimdi gençler, şöyle bir dişli soruları daha önceden çözmüştük. Bunlar gördüğünüz gibi yüzeyleri birbirlerine paralel ama dişlerin bazılarının da yüzeyleri birbirlerine dik olabilir. Buradan nasıl bir bağlantı kuracağız onu göstereyim. Mesela burada K ve L dişleri verilmiş olsun. K dişlisi okla gösterilen yönde döndürülürse bildiğiniz gibi L dişlisi de okla gösterilen yani K'ya göre ters yönde dönecek. Yani ikisi aynı anda birbirlerine temas edip aynı anda gördüğünüz gibi bu noktadan çıkmak durumundalar. Bu mantığı getirip burada birbirlerine yüzeyleri dik olan dişlere uyguladığımızda K gördüğümüz gibi bu yönde dönerken, yani tam içeriye doğru girmek üzereyken L de dönerek aynı anda içeri doğru girmeli ki ikisi de aynı anda dönüş yönleri şekilde olacak şekilde çıkabilsinler. Bu da ne anlama geliyor? K okla gösterilen yönde dönerken L de okla göstermiş olduğum yönde, yani iki yönünde dönmeli. Şimdi hatırlarsanız formülümüz şöyleydi. Bir dişlinin dönme sayısı çarpı yarıçapı, diğer dişlinin dönme sayısı çarpı yarıçapı şeklinde bağıntımızı yazmıştık. Burada yarıçap esasında diş sayısı anlamına da gelebilir. O dişlinin kaç tane dişi varsa yarıçapıymış gibi de düşünüp bu soruları rahatlıkla çözebiliriz. K dişlisinin 15 tane, L dişlisinin de 3 tane etrafında dişe sahip olduğu bilgisi verilmiş. Buna göre K dişlisi 2 kez döndüğünde ki diş sayısı 15'ti. O anda L'nin ne kadar döneceği soruluyor. Buradan da L'nin dönme sayısı bu banttan kaç olarak bulunuyor gördüğünüz gibi 10. Yani iki yönünde 10 kez dönmeli. Cevabımız E şıkkı olarak bu soruda alınacak. Bir sonraki sorumuz. Şekildeki sistemde çocuk uzunluğu L olan döndürme kolunu F kuvveti uygulayarak ağırlığı P olan cismi bu kuvvet yardımıyla dengeliyor. Buna göre çocuğun P yükünü yukarı çıkartabilmesi için makaralardan hangilerinin R1, R2 ve R3 yarıçaplarını arttırması gerekir? Şimdi gençler, öncelikle Tek tek bu olasılıkları denemek yerine genel bir bağıntının yazılması gerekiyor ki o bağıntıya göre biz soruda hangisinin arttırılması, hangisinin azaltılması gerektiğini bulabilelim. Şimdi önceki testten hatırlayacağımız gibi iki dişlinin birbirine temas ettiği noktada dişlerin birbirine uyguladıkları etki tepki kuvvetleri eşitti. Ki burada da aynı şekilde iki dişlinin birbirine temas ettiği noktaya, yani etki tepki kuvvetine F dersek, F ile P'nin buraya O1 diyelim. O1 merkezine göre bir torku. Aynı şekilde F ile beraber çocuğun burada görmüş olduğumuz kuvvet kolunun ucuna uyguladığı F üssünün O2 noktasına göre torku alınıp bağıntı birleştirildiğinde işte hangilerinin arttırılıp hangilerinin azaltılması gerektiğini rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi öncelikle O1 noktasına göre tork alırsak P yükünü taşıyan ipin doğrultusunun dönme noktası O1 noktasına olan uzaklığı R1 olarak verilmiş. Buna göre P çarpı R1 eşittir. İki dişinin birbirine temas ettiği noktadaki kuvvet F, bunun O1 noktasına uzaklığı ise gördüğümüz gibi R2 olarak verilmiş. Aynı işlemi O2 merkezi için yaparsak gördüğümüz gibi F kuvvetinin O2 dönme noktasına olan uzaklığı R3. O zaman için şöyle yazacağız. F çarpı R3 eşittir. Kuvvet kolunun ucuna uygulanan kuvvet F üssü, F üssü çarpı L diyeceğiz. Şimdi bu iki bağıntıyı taraf tarafa oranladığımızda gördüğümüz gibi iki dişlerin birbirine temas ettiği noktadaki kuvvet artık bağıntıdan dışarı atılıyor diyelim en azından. F'ler birbirini götürür. Bağıntımız şöyle oldu. F çarpı F üssü çarpı L çarpı R2 eşittir P çarpı R1 çarpı R3. Şimdi her iki tarafın torku birbirine eşit olduğu için sistem dengede. Ama bize şöyle söyleniyor. P yükünün yukarı çıkması isteniyor. P yükünün yukarı çıkmasının istenmesi bize şöyle bir sonucu ortaya çıkartır. F üssü çarpı L çarpı R2'nin torkunun P çarpı R1 çarpı R3'ün torkundan büyük olması. Dolayısıyla bu büyüklük durumu sağlanırsa P yükü yukarı çıkar, F üssü de kuvvet kolunu aşağı indirmiş olur. Peki hangilerinin yarıçaplarının arttırılması gerekiyor? Demek ki birinci bağıntı ikinci bağıntıya getirebilmek için hangileri arttırılması gerekir? Gördüğünüz gibi R2'nin arttırılması, L'nin arttırılması veya R1 ve R3 yarıçaplarının azaltılması bu ikinci durumdaki sol taraftaki torkun sağ taraftaki torktan büyük olmasını sağlar.
Buna göre R1, R2, R3'ten hangileri arttırılmalı diyor. Sadece R2 olduğu sonucunu rahatlıkla buradan ulaşıyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır sevgili gençler. Evet, bir sonraki sorumuz. Aralarına tutkal sürülmüş iki tahta yüzeyin birbirine daha rahat yapışabilmesi için uzun süre mengeneye sıkıştırarak tutulması gerekir. Böyle bir mengenenin vida adımı A, kol uzunluğu L, sıkıştırma yüzey alanı S alınıp mengene koluna F kuvveti uygulansın. Mengene koluna F kuvveti uygulandığında mengenenin sıkıştırma yüzeyinin tahtalar uyguladığı basınç F, A, P, F, A, L ve S niceliklerine hangilerinin artması ile azalır? Öncelikle bu mengenenin yüzeyine uygulanan basınç P eşittir. İşte mengenenin sıkıştırma noktasında uyguladığı kuvveti eğer biz F üssü olarak alırsak bu F üssünün yüzey alanına oranı ile bulunur. Peki F üssü ile mengenenin kuvvet kolunun ucuna uygulanan kuvvet arasındaki ilişkide nasıl yazılır dediğimizde, şimdi gençler hatırlarsanız bunu vida mantığıyla çözmemiz gerekecek. Vida mantığında da hangi mantığı kullanmamız gerektiğini söylemiştim. Ben bu kuvvet kolunu bir kez döndürdüğümde, yani F çarpı 2pi, yarıçapımız soruda L olarak verilmiş, 2pi ile ben bu kadarlık iş yaptığım zaman mengenenin ucu F üssü çarpı A kadar dönerek aynı işi işte uygulanacağı yüzeye aktarmış olacak. Dolayısıyla bu bağıntıda F üssü dediğimizde gördüğümüz gibi bağıntıda neye karşılık geliyor? F çarpı 2pi L bölü A'ya. Bu bağıntıyı getirir basıncın olduğu yerdeki F üssünde yerine yazarsam F çarpı 2pi L bölü A bölü S'den bu bağıntı düzenlendiğinde artık hangi bağıntıya ulaşmış oluyoruz? F çarpı 2pi L bölü A çarpı S. Bizden ne istiyor? Niceliklerinden hangilerinin arttırılması ile basınç azalır. Yani biz basıncı azaltabilmek için F kuvvetini L uzunluğunu azaltmamız, A dediğimiz vida adımını arttırmamız veya yüzey alanını arttırmamız gerekir. Dolayısıyla arttırılması gerekenleri sorduğu için doğru cevabımızı C şıkkı olarak bu soruda mutlaka almalıyız.
Bir sonraki sorumuz, bir işçi makara sistemi yardımıyla K yükünü yerden yukarıya doğru çıkartıyor. Yükün yerden 18 metre yukarı çıkartılabilmesi için işçinin ipi kaç metre çekmesi gerekir? Burada kuvvet çarpı yolun çocuğun ipin ucuna uyguladığı kuvvet yol çarpımı ile yükün ne kadar yükseleceği olan mesafeyle çarpımı birbirine eşitlenmesi. Yani iş mantığıyla bu soruyu çözmemiz gerekir. Şimdi çocuğun ipin ucuna uyguladığı kuvveti eğer F dersek ipin devamı makaranın etrafında dolanıyor. İpte oluşan bu noktadaki gerilme kuvveti de F, diğer noktada oluşan gerilme kuvveti de F. Gördüğünüz gibi K yükünü taşıyan makaranın dengede kalması sağlayan iki tane F var. Dolayısıyla bu 2F kuvveti P yükünü dengeliyor. F kuvvetinde değeri buradan gördüğümüz gibi P bölü 2 olarak bulunur. Buna göre çocuk yükü yerden 18 metre yukarı çıkartmak istiyor. O zaman F kuvvetiyle ipin ucu ne kadar çekilmeli? X kadar. Demek ki ipin ucuna uygulanan F kuvvetin X yolu boyunca yapacağı işin P yükünün H yolu boyunca çıkması sırasında sahip olacağı enerjiye eşit olmalı. Dolayısıyla F çarpı X eşittir P yerine gördüğümüz gibi 2F yazarız. 2F çarpı H'ın da soruda bize 18 metre olduğu söylenmiş. Peki bu bantta da o zaman X dediğimiz ipin ucunun ne kadar çekilmesi gerekiyor? 36 metre. Buna göre bizim bu sorunun doğru cevabı B şıkkı olarak alınmalı. Evet gençler, yine benzer bir soru. Makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistemde K ve L cisimleri dengededir. K cisminin ağırlığı 15 Newton olduğuna göre L cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi gençler burada biz her cismin ağırlığının nereye doğru olduğunu biliyoruz? Yere. Dolayısıyla bu cismin ağırlığı yere doğru 15 Newtonken bu cismin ağırlığının eğik zemine paralel bir de eğik zemine dik bileşeni olmak durumunda. Dolayısıyla P2 yükünü bulabilmek için işte P1 cismi aşağı doğru düşmeye çalışırken onu dengeleyen ipteki gerilme kuvvetini bulmamız lazım. Bunu hatırlarsanız biz tyt kısmında işlemiştik. Bir kuvvetin, önce şuradaki açıyı bir bulalım önce gençler. Burası 53 derece ise şurası 37. Yani buradaki geniş açımız 37 dereceye eşit olacak. 15 Newton'luk kuvvetin bir bileşeniyle arasında açı varsa o bileşeni kosinüstür. Dolayısıyla burası 15 çarpı kosinüs 37'ye eşitken diğer bileşeni de 15 çarpı sinüs 37'ye eşit olacak.
Kosinüs 37 0,8 olduğundan 15 çarpı 0,8 ile çarpımımız bize 12 Newton verir ki P1 yükünü eğik zeminde aşağı düşürmeye çalışan kuvvet 12 Newton. O zaman dengeleyecek ipteki gerilme kuvveti de 12 Newton. Dolayısıyla ipin devamı makaradan geçerek bu noktada 12 Newton şiddetinde bir gerilme kuvveti oluşturur. Aynı şekilde makaranın etrafından dolandığımızda ipin bu noktasında oluşacak gerilme kuvvetinin şiddetinin de 12 Newton olması gerekir. Bu makarayı yukarıya doğru iki ip taşıyor ve bu iki ipteki gerilme kuvvetleri 12'şer Newton. Demek ki 12 Newton'la 12 Newton makarayı, makarada P2 yükünü taşıdığı için P2 yükünün ağırlığının da 24 Newton'a eşit olması gerekir ki cevabımız D şıkkı olarak bu soruda alınmalı. Evet sevgili gençler, iki tane vida verilmiş bize. Hem tepkiler, hem vida adımları, hem uygulanan kuvvetler, bir de kuvvet kolu uzunlukları gördüğünüz gibi eşit verilmiş. Buna göre sorumuz ne? Önce bir inceleyip arkasından çözümüne bakalım. Adımları A ve 2A olan vidalar 2L ve L uzunluklu kolların uçlarına uygulanan F ve 2F dik kuvvetleriyle ancak döndürülüyorlar. Vidaların tahta blokta ilerlemelerine karşı koyan tepki kuvvetleri R1 ve R2 olduğuna göre R1 bölü R2 oranı nedir? Şekil 1 için bakalım. F kuvvetiyle ben böyle bir çember çizip aynı noktaya geldiğimde vida adımı A olan bu vida içeri A kadar ilerliyor anlamına gelecek. Dolayısıyla kuvvet kolunun yapmış olduğu iş ki F kuvveti 2pi çarpı 2L bir çember çizip aynı noktaya geldiği anda yaptığı iş, tepki kuvveti R1'in vida adımının A kadar içeri girdiğindeki yaptığı işe eşit olacak. Birincisi için bu bağıntıyı yazdık. Aynı durumu diğer şekil 2'deki vida için yazarsak ona da 2F kuvveti uygulanmış ki 2pi L yolu boyunca bu iş yapacak. O durumda da R2 tepki kuvveti vida adımı 2A olan vidanın içeri 2A kadar girmesine tepki gösterecek. Dolayısıyla bulduğumuz değerleri taraf tarafa oranladığımızda 2pi'ler, L'ler, F'ler gider. Dolayısıyla 2'ler de sadeleşir. 1 eşittir. A'lar da sadeleştikten sonra R1 bölü 2 R2, bu bağıntıyı da düzenlediğimizde tepki kuvvetlerinin oranını biz sonuç olarak 2 buluruz. Evet gençler, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş oluyoruz.
Evet, AYT'de çıkan basit makinelerle ilgili bu fizik soruları gerçekten çok basit oluyor gençler. Dolayısıyla biraz dikkat edip bolca soru çözersek bu konuyla ilgili hemen hemen hiçbir soruyu kaçırmayız. O yüzden bu banko cepte gibi düşünebiliriz. Ama dediğim gibi birazcık soru sayısını bol miktarda çözmemiz lazım. Başka bir sorumuz. Şekildeki sistemde ipin ucu F kuvvetiyle bir miktar çekildiğinde yarıçapı R olan L makarası 5 kez dönerek H kadar yükseliyor. L makarası yükselirken K makarası olduğu yerde 2 kez döndüğüne göre K makarasının yarıçapı kaç R'dir? Şimdi gençler, L makarası kaç kez dönerek demişti? 5 kez dönerek işte H kadar yükseliyor ve bu noktaya geliyor. Gördüğünüz gibi L makarası yükselip bu noktaya gelirken ipin buradaki H kadarlık, diğer taraftaki de H kadarlık kısmı K'yı döndürerek çocuğun ipi elin olduğu yere aktarılıyor. Sonuçta K makarasının etrafından uzunluğu 2H olan kadar ip geçiyor ve bu da çevresi 2pi RK olan bu makaranın kaç kez dönmesi sağlıyor? 2 kez. Peki L makarası olduğu yerden H kadar yukarı çıkarken aldığı yol neye karşılık geliyor gördüğünüz gibi H. H kadar yolu çevresi 2pi RL olan makara bunu kaç kez dönerek gerçekleştiriyor? 5 kez. Bulduğumuz değerleri taraf tarafa oranlayacağız ki bu arada RL'nin de R kadarlık bir değere sahip olduğu söylenmiş. H'lar gitti, 2pi'ler gitti. Gördüğünüz gibi ikiler de sadeleşti. Buna göre 1 eşittir RK bölü 5 çarpı R'den K makarasının yarıçapının 5R'ye eşit olduğu bulunuyor bu işlemde. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olarak alınacak bu soruda. Şekildeki bir vidanın tornavida yardımı ile zeminde ilerlemesi sağlanıyor. Buna göre vidanın zeminde ilerleme miktarı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Sonuçta bu tornavidanın dönme merkezi, dönme ekseni bu doğrultudan geçecek. Dolayısıyla ben tornavidanın şu ucuna bir F kadarlık kuvvet uygulayacağım ve kuvvetin de dönme noktasına olan uzaklığı L olarak alınırsa o zaman F kuvvetine 2pi L kadarlık bir tur attırdığımda o arada tepki kuvvetini P olarak alırsak vidaya gösterilen tepki kuvvetini, o arada bu vida içeri ne kadar gelecek? Bir vida adımı kadar. Eğer ben tornavidayı n kez döndürürsem O zaman vida da içeri n kez girmiş olacak. Dolayısıyla her iki tarafta yapılan iş eşitliğinden işte ne soruluyorsa onu buluruz. Yalnız burada bu vidanın içeri h kadar ilerleme miktarı vida adımıyla döndürülme sayısının çarpımına eşit. Yani h dediğimiz A ve N büyüklüklerin çarpımına eşit oluyor. Buna göre tornavidanın tur sayısına bağlı, vida adımına bağlı ama gördüğümüz gibi vidaya uygulanan kuvvetin arttırılması tepki kuvvetinin artmasını sağlayacağı için tepki kuvvetine bağlı değil. O zaman cevabımız 1 ve 2 olarak alınacak bu soruda. Evet gençler, basit makineler test 26'yı da bitirmiş oluyoruz. Bu konuyla ilgili bir testimiz kaldı. Onu da 27. testte tamamlayacağız. Evet, bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.